Merhaba arkadaşlar. Ben Miray YT. Belki beni tanıyorsunuzdur. Merhaba. Ben kanalımda PKXD ile ilgili bir video çektim. Ve çok beğenildiğini gördüm. Ben de PKXD oynarsam hoşunuza gidebileceğini düşündüm. Yanımda ablam var ve durumdan habersiz. Ona en sevdiği peti hediye etmeyi düşünüyorum. Dans edelim birlikte. Bir sürü dans almış ha. Neyse, takas iste atıyorum. Acaba şaşıracak mı? Gerçi takas iste az çok biliyordur da. Bu arada Maya'nın <gasps> Umut ayıcı mı? Maya'nın emojileri bunlar falan. Benimkiler de bunlar diyecektim. Umut ayıcığını verdi bana. Blop istiyor. Teşekkürler var mı? Teşekkürler. Oley. Sıradaki takasımıza geçelim. Tekrar takas iste. Şimdi sana ne versem? 24 saat takas gününde. Bunlar kazıklamak amaçlı olan tavşanlar. Neyse. Acaba ablama ne versem? İki tane itfaiyeci köpeğim var. Ne verebilirim? Çıkan verebilirim. Bilmem. Ama 20 tasarruf açalım. Ne olur. Evet abla, seni bekliyoruz. Ama bu takas nadir.
Nadir. Birinci seviye. Nadir. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Olur. Yerim seni ben abla. Öpücük sesi yapamıyorum. İkinci takasımıza geçelim. Çok değerli bir şey vereceğim. Ne versem? Bunu mu versem? Yok, bu değil. Beşinci seviyesi ve zil çaldı. Bir dakika bekleyebilir misiniz? Geri döndüm. Abla? Abla, abla. <laughs> Aşağı düşmüş. <laughs> Neyse. Son takasımızı yapalım. Ben atarken o attı. Evet. Ne versem? Huysuz kedi. Olabilir. Bu takas hiç de adil değil. Birinci seviye saadet dost istiyorum. Yaygın. Evet, seni bekliyorum. <gasps> Ve bu videonun sonuna geldik. Teşekkürler. Sayende çok güzel petlerim oldu da arıyorlar şu an. Bye bye.